C N M'ler, aşkolar. Ee, ben çok edit videolar çektim. Kesin izlemişsinizdir. İzlememeniz saçma. Yani daha hani benim videolarımı doksan kişi izlemişler. Ben de dedim oha. Yani bir günde nasıl doksan kişi izledi aynı YouTuber'ın ilk gününde. Arkadaşlar ben çok edit videolar çektim. Bir kere de böyle bir video çekeyim dedim. Yani hiç böyle videolar çekmedim. Ben bir kere çekeyim. Dişim ağrıdığı için edit videolar çektim. Yoksa ben böyle videolar çekecektim. Yani bir tane edit, iki tane edit falan çekerdim. Beş tane falan. Bir kere de böyle video çekeyim dedim ama dişim ağrıyor, hastayım. Bir kere de çekeyim dedim yani. Hayatımda ilk defa. Arkadaşlar şey, benim kardeşim de YouTuber. İnşallah siz de ona abone olmuşsunuzdur. Neyse, amacımız bu değil zaten. Ee, benim üç gündür beklediğim kargo gelmiş. Bu. Arkadaşlar bu değil. kırk sekiz adet. Arkadaşlar bu değil. Bu benim kardeşimin. Ama neyse ki önce kardeşlerimkini göstereyim. Kardeşlerim diyorum. Kardeşim işte. Böyle bu boyaları var kardeşimin. <clears throat> Benim kardeşim var. Ee, o hiç YouTuber olmadı. Bir kere de arkadaşlar benim ikiz kardeşim var tabii ki de. Bir tanesi YouTuber, bir tanesi YouTuber değil. O da YouTuber olmak istiyor. Dedi ki ben böyle e, böyle bisikletler tek teker, scooter'da tek teker falan videolar çekeceğim dedi. Edit videolar çekmeyeceğim dedi. Böyle videolar çekecek. Arkadaşlar en önemli kısım benimki bu da. Bizim okulda bir tane çocuk var arkadaşım işte. O da YouTuber da onun kanalını ben bulamadım. Böyle boyalar. Güzel değil mi? Arkadaşlar benim kardeşime abone olunuz lütfen. Arkadaşlar ben büyüyünce İstanbul'a gideceğim kardeşimle. Eğer on sekize de yirmi bin like gelirse A V M'de gizlice bir gün kalma videosunu çekeceğiz. Wow. Arkadaşlar annem kargoda bir şey sipariş etti. Barbie giydirmeler şey var ya. Ama annem onu bugün sipariş ettiği için mecbur. Normalde bugün gelecekti de bugün sipariş ettiği için üç gün falan gelecek. Ha, üç gündür beklediğim kargo. Arkadaşım dedi ki dört gün ya da beş gün olursa arızalı gelecek diyor. Ben de dedim ki ben de inandım. Ben malım çünkü inandım tabii ki de. üç gün sonra geldim. Bu kargolar geldi. Arkadaşlar eğer beş tane like gelirse, bir tane iki kişi abone olursam şey videosu çekeceğim. Barbie giydirme videosunu çekeceğim. Abone, kanalımıza abone olun, bildirim açın, like atın, bir de yorum atın arkadaşlar. Hastayım, yorumlara geçmiş olsun yazınız. Yazanlara bir kalp atacağım yorumlara.
Ee, hadi öptüm sizi. Bugün bugünlük video bu kadar. Ama bak abone olunuz ha. Bak abone olmayanlara çok sinirleniyorum. Abone olunuz lütfen. Ben popüler olmak istiyorum biraz. <laughs> Arkadaşlar kardeşim çok edit videolar çekti. Icardi mi ne, Galatasaray yoksa Beşiktaşlıydı da Galatasaraylı işte. Ne bileyim Icardi, Ronaldo, ne bileyim böyle bir şeyler çekiyor. Türk videolar çekiyor. Türkiye formalı. Ne bileyim. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Hayatımda ilk defa bu kadar uzun video çektim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olunuz ha. Bu arada geç kapandığı için mecbur geç kapanıyor. O yüzden haberiniz olsun. Bay bay. Bak şimdi geç kapanacak.